Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, bir brainrot çal oynuyoruz. Ben Roblox açabilmek için elimden geleni yaptım. Size video çekebilmek için. Böyle birazcık secret çaldım. Birazcık. Sunucu gezdim. Sunucuların hepsini gezdim. Bütün sunucudaki secretları çaldım arkadaşlar. Garam bararam dararam Garam bararam gararma and Madungdung'u çok zor, çok zor çaldım arkadaşlar. Adam oyundan çıktı, öyle çaldım. Bilmiş olduğunuz gibi bu oyunda bir bug var. Bu oyunda bir bug var. Oyun çıksa bile petini çalabiliyorsunuz. Adamın kilidini açtı, ben direkt koşturdum. Ana sunucumda adam kaçmamış. Ee, Gararma, Gararma and Madungdung'u çalmak çok zor oldu. Ve şunları hiç beğenmiyorum. Bütün petlerimi boşu boşuna sattım yani. Şunların hepsi yasaktı. Garam ram ram ve Madungdung hariç. Bas bas garam ram and Madungdung'u. Hep garambara rambara and Madungdung'u bulmaya çalışacağım. On secret, secret lucky block.
Lucky Block.
Lucky Block.
Brainrot God'ları hiç almıyoruz. Ballerino mu alsam yoksa Los Tralaleritos mu alsam? Aslında bir Los Tralaleritos alayım bir tane. Çünkü bu nadir gibi bir şey.
Los Tralaleritos.
Los Tralaleritos.
Başka secret almayacağım. Tek se alacağım secret. Garambara rambara rama and Madungdung alacağım. Bu ne ya? Bu çok iyi bir secret galiba.
Nuclearo Dinosauro.
Nuclearo Dinosauro.
üç buçuk milyar para aldı benden.
O yüzden o Secret'a bir bakacağım. Ya Secret'taki blok zannettim. Secret değil Mateo. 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 No Mateo. No Mateo. Los Tralaleritos'tan bir tane alıyoruz. Bu Pon adamı hiç beğenmedim ben. Aranızda beğenen var mıdır ama bilmiyorum. Ben hiç beğenmedim. Ve şakaydı aslında arkadaşlar, bu modlu hali. Yani hiç öyle elli lak event yazıyor ya, alttan anlamışsınızdır zaten. Yani ee, bu modlusu. Şöyle bir şeyimiz var. Yani bu modlu da şimdilik Garambara Rambara and Baduk Dunk almaya çalışacağız. Ve o neydi o Bombardiro Crocodilo gibi bir şey vardı, onu da almaya çalışacağım. Ah bu.
Nuclearo Dinosauro.
Nuclearo Dinosauro.
Çok iyi gibi duruyor. Bombardiro Crocodilo'nun ikizi herhalde. Hadi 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 ver şunlardan. İkisinden birisini ver. Geç abicim, sen hiçbir işe yaramıyor. Espresso Singer almayacağım.
Böyle gitti. Havlularını.
Ballerina.
Suyu kim çıkardı?
Las Tralaleritos'tan alsam mı? Kaç para veriyor bu? bir nokta dokuz milyon. Yok ya. Ya bunların üzerine yanlışlıkla bir şey çarpabiliyor. Ballerina alsam mı? Ballerina çok güzel duruyor ama. Yani bence secret olmalıydı.
Ha kim uyandı? Kim uyandı baktınız mı?
Ballerina. Baktık. Gördük.
Günaydın diyor o zaman çocuğa bir.
Aa bak Trip Tropa Tralalero Tung Tung Sahur Boneca geldi. Benim alacaklarım bunlar değil ama. Sen de değilsin. Sen hiç değilsin. Aa bak. Bak bu güzel ama çok ucuz. Bana pahalı lazım ki pahalılar daha iyi oluyor.
Koş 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 koş. Lucky Block Secret Secret Secret.
Lucky Block.
He, tamam. Şimdi şurada bir bekleyelim. İndeksini basalım.
Burada güzel oturmuyorsun. Güzel, hiç güzel oturmuyorsun. Şimdi tut anneciğim tut elimi.
Evet, en iyi petim bir altıymış o. Yani onu almak bayağı iyi olur. Brainrot God şeymiş. Bak. Brainrot God'ın şu halini böyle yapıyorlar ya, ben ona gıcık oluyorum.
Anneciğim iyileşemezsin ki.
Bombombini Guzini.
O acıtmaz acıtmaz. Cüce.
Arkadaşlar ufak bir şey oldu. Ee, e, yok. Orkaları orkaları istemiyorum. Base'ime gideceğim. Evaka Saturno Saturnita da iyi ama birisi olmayınca olmuyor. Bak ben gelince kötü veriyor. Ama ben gidince görüyor musun? Ne verdiğini. Event başlamasın abicim. Leyla lay.
Arkadaşlar biz şu secret Lucky Block'ları bir açalım, sonra geleceğiz. Geldik arkadaşlar base'ime şimdi. İlk başta bunu açacağım çünkü bu kötü olanı. Şöyle bir açtım hemen. Bakalım ne verecek. Aa, bunda telefon şey telefon verdi. Telefon verdi. Şimdi ee, sen de sıra. Buradan çıkanları bu arada direkt satacağım. Onu söyleyeyim. Telefon reis verme ya. Tamam. Bunları satmamın nedeni çok fazla para verdi. Gördün mü, ben gittim ne güzel petler vermiş.
Lucky Block.
Bunlar çok önemli. Şimdi arkadaşlar ben base'imi doldurup hemen geliyorum. Arkadaşlar oyunda bir bug oluştu ama bilmiyorum. Bilenler yoruma yazsın. Bug oluştu. Bug şey olmuyor şu an. Bak kaldı diyecektim. Şimdi aha. Arkadaş, arkadaşlar maalesef ki Barambara and Bagungung'u buldum ama mallık yaptım. Yetişemedim. Yani tam alacaktım ki yetişemedim. Lucky bloklarımızı da bir açalım. Ama çıkan secret'ları da satmayacağım çünkü videoyu bir sürü secret kapatmak istedim, onu anlamadım. Baksanıza arkadaşlar. Ya bir tane çıktı, onu da ben alamadım. Mal gibi alamadım.
Sen P U B G bıraktın mı oğlum?
Hı. Ama
Al sana götür.
Arkadaşlar başka Lucky Block kalmadı. Eğer siz de benimle oynamak istiyorsanız sadece yorumlara seninle oynamak istiyorum yazabilirsiniz.
Tamam tadına bak, yemezsen yeme. Kız sevdiğim bunu yedim ben daha önce yaptım, yedim bundan.
Ve ar, ar, e, isim oyundaki adınızı da yazın.
Hadi. Hadi annem ne yedin yiyorum.
Sizi direkt eklerim ve benimle oynayabilirsiniz.
Burcu! Telefonları
Ve bu videoya özel çekiliş yapıyorum.
Peki sen de Burcu ben ay.
Bana abone olan kişilerden
Başka türlü yok, o çok şey.
arkadaşlar bu video özel çekiliş yapıyorum. Benimle oyun oynadığınız zaman bir çekiliş yapacağım, yani sizin için bir çekiliş.
Seviyor, yeniyor bundan. O da tatlısı yedi.
Ve bana abone olan kişilerden birisini seçeceğim bakın.
Ya bak sen de yiyor.
Bakın ben öyle diğer YouTuber'lar gibi kazıklamıyorum.
Çok merak etme. Burcu işte bak.
Garamara and Badum Dung'u vereceğim, hem de Golden.
Sevmiyorum diye bir şey yok. Ha yiyemezsin ama lan bunu. Bak beni çıldırtma.
Çekilişe katılmak için beğenin, like atın ve ve Roblox'ta adınızı yazın.
Seviyor. Kocaman çok döverim bak.
Direkt size istek yollayacağım.
Vallahi döverim. Kocaman bebe oldum lan, bebe bebe.
Ve sizin isteğinizi kabul edeceğim ve size bunu çaldır. O aboneme bunu vereceğim. Ama şartlar da bir tane de Roblox Roblox Roblox'unuzun olması lazım.
Makarna koysun mu?
Eğer bu oyunu bilmiyorsanız çekilişe hiç katılmayın.
Şey, o da börek de niyetlerinde ama böreğe gerek yok.
Tamam mı arkadaşlar? Neyse hadi görüşürüz ve bye bye.
Ablam poğaça az yapsın dedi ama kişi başı yapsın poğaçayı çok yapmasın.